Hepimiz birilerine yardım etmeyi severiz, değil mi? Ama bazen en iyi niyetlerimiz bile hiç beklemediğimiz sonuçlar doğurabiliyor. Peki, yardım etmekle birinin işine karışmak arasındaki o incecik çizgi tam olarak nereden geçiyor? Hadi bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Ya eminim bu durumu yaşamışsınızdır. Bir arkadaşınıza, çocuğunuza, bir sevdiğinize yardım etmeye çalışıyorsunuz ama bir de bakıyorsunuz ki ortalık daha da karışmış, işler Arap saçına dönmüş. Peki neden? Neden en saf, en temiz yardım duygumuz bile bazen yıkıcı olabiliyor? Evet evet, yanlış duymadınız. İnsan ilişkilerindeki bu karmaşık soruyu anlamanın anahtarı aslında her gün kullandığımız ama pek de üzerine düşünmediğimiz bir teknolojide, yani radyoda saklı. Hadi gelin bu ilginç benzetmenin içine dalalım bakalım. Şöyle bir düşünelim. Sevdiğiniz bir şarkı, kilometrelerce uzaktaki bir stüdyodan çıkıp nasıl oluyor da arabanızdaki radyoya kadar ulaşıyor? Cevap, iki temel bileşenin mükemmel uyumunda yatıyor. Bakın, olay aslında çok basit. Dinlediğimiz o güzel müzik, yani ses sinyali, kendi başına çok zayıf. Havada öyle uzağa falan gidemez. İşte tam bu noktada devreye taşıyıcı dalga giriyor. Bu dalgayı müziği sırtına alıp hiç bozulmadan sapasağlam size ulaştıran güçlü bir nakliyeci gibi düşünebilirsiniz. Radyonuz ne yapıyor? O güçlü nakliyeciyi aradan çekiyor ve geriye size saf, temiz müziği bırakıyor. Peki ya o sinir bozucu cızırtı? Hani radyoda olur ya, işte ona elektronikte gürültü deniyor. Gürültü, o güçlü ve istikrarlı taşıyıcı dalgada bir sorun olduğunda ortaya çıkar. Ve bakın, kilit noktada tam olarak bu. Kusurlu bir taşıyıcı, taşıdığı en güzel mesajı bile mahveder. Şimdi, şimdi asıl heyecanlı kısma geliyoruz. Radyodaki bu basit fizik kuralını alıp insan ilişkilerine uygulayalım. Ya bütün bu anlattıklarım aslında insanlara yardım etmenin de sırrıysa? İnsan ilişkilerinde taşıyıcı dalga olmak ne demek biliyor musunuz? Saf destek sunmak demek. Birine maddi destek verirsiniz, zor bir gününde omzuna dokunursunuz ya da sadece yargılamadan dinlersiniz. Ama bütün bunları yaparken kendi fikirlerinizi, isteklerinizi veya çözümlerinizi dayatmazsınız. Sadece o kişinin kendi sinyalini, yani kendi hayat şarkısını çalabilmesi için sağlam bir zemin olursunuz. Ve işte o korkunç gürültü. Gürültü, yardımınızın müdahaleye dönüştüğü o kritik andır. İyi niyetle başlarsınız ama bir anda kendinizi karşı tarafın hayatını yönetmeye, ona akıl vermeye çalışırken bulursunuz. İşte o zaman güzel bir müzik olması gereken o ilişki kulak tırmalayan bir cızırtıya dönüşür. İşte size hepimizin aşina olduğu somut bir örnek. Düşünün, çocuğunuz evleniyor ve ona maddi destek olarak bir taşıyıcı dalga olabilirsiniz. Bu harika bir şey. Ama ne zaman ki evi şuradan tutun, eşyaları buradan alın, tatilinizi şurada yapın demeye başlarsınız, işte tam o anda gürültü olmaya başlıyorsunuz. Peki sonuç ne oluyor?
Berrak, pürüzsüz bir müzik dinlemek yerine sürekli cızırtılı, rahatsız edici bir ses. Yeni kurulan bir hayatın o güzel melodisi sizin iyi niyetli müdahaleniz yüzünden bir gürültüye dönüşüyor. Yazar bunu çok güçlü bir benzetmeyle anlatıyor. Avcının köpeği. Eğitimli bir av köpeği vurulan avı sahibine getirir. Ama eğer köpek avı getirirken dişlerini geçirirse o avın tamamı mundar olur, yani bozulur. Sadece ısırılan kısmı atmak yetmez, hepsi gider. Yaptığımız iyilikler de işte tam olarak böyle. İçine küçücük bir müdahale, bir kontrol etme isteği karıştırdığımızda o iyiliğin tamamını mundar etmiş, yani bozmuş oluyoruz. Bu ilkenin ne kadar temel olduğunu gösteren tarihi bir örneğe bakalım şimdi. Bu tablodaki isimlere dikkatlice bakın. Yazar, Şam'ın fethinden sonra yaşanan çok kritik bir komutan değişikliğini analiz ediyor. Bir yanda Allah'ın kılıcı olarak bilinen yenilmez komutan Halid bin Velid. Zaferleri o kadar parlaktı ki yazarın analizine göre bir gürültü riski taşıyordu. Yani başarılar davadan çok onun kişisel dehasına atfedilebilirdi. Diğer yandaysa dünyanın değiştiremediği adam Ebu Ubeyde var. Oysa kendini geri plana çeken, istikrarlı bir taşıyıcı dalga gibiydi. O dönemde Hazreti Ömer'in tercihi, zaferin saf kalması için gürültü potansiyeli olan sinyali değil, istikrarlı taşıyıcı dalgayı seçmek oldu. Yazarın kendi hayatından verdiği bir örnekse belki de hepsinden daha çarpıcı. Bir gün arıcılığa merak salıyor, kovanları alıyor, internetten her şeyi araştırıyor, adeta bir arıcılık profesörü kesiliyor başına. Ama sonra ne yapıyor? Her gün, hatta günde iki defa kovanları açıp arıları rahatsız ediyor. Kraliçeyi arıyor, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Kısacası durmadan müdahale ediyor.
Peki sonuç ne dersiniz? Mevsim harika, etraf çiçek dolu ama arılar bir türlü bal yapamıyor ve yazar o acı gerçeği o an anlıyor. Meğer onun her müdahalesi arılar için bir gürültüymüş. O yardım ettiğini sanarken arılar aslında gölge etme, başka ihsan istemez diye çığlık atıyormuş. Onun yardımı arıların çalışmasına engel oluyormuş.
Peki, neden yapıyoruz bunu? Neden iyi niyetle çıktığımız bir yolda kontrolcü, müdahaleci birine dönüşüyoruz? Yazarın teşhisi çok net ve biraz da can yakıcı. Çünkü iç dünyamız zengin değil. Kendi içimizde bir değer, bir anlam bulamadığımızda bunu dış dünyayı, yani başka insanları kontrol ederek aramaya başlıyoruz.
E, çözüm ne o zaman? Başkalarını kontrol etmeye çalışmayı bırakmak. Yazarın alıntıladığı bu söz çözümü o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki çözüm kendi iç dünyamızı o kadar zenginleştirmek, o kadar aydınlatmak ki artık dışarıyı kontrol etme ihtiyacı bile duymayalım. Gözümüzü dışarıdan çekip tamamen kendi içimize çevirmek. Yani bütün bu anlattıklarımızın özü şu. Bizim görevimiz insanların hayatını yönetmek veya onların problemlerini çözmek değil.
Bizim görevimiz tıpkı o radyo sinyalindeki gibi sağlam, güvenilir ve müdahalesiz bir taşıyıcı dalga olmak. Ancak o zaman onlar kendi hayatlarının müziğini en güzel şekilde, cızırtısız bir biçimde kendileri besteleyebilirler.
Ve şimdi sıra sizde. Şöyle bir an durup düşünmenizi istiyorum. İlişkilerinizde, ailenizde, iş yerinizde. Siz genellikle hangi roldesiniz? Başkalarının hayatına karışan, cızırtı yapan bir gürültü mü? Yoksa onların kendi melodilerini çalmalarına olanak tanıyan o istikrarlı taşıyıcı dalga mı? Bu rollerden hangisini daha çok üstleniyorsunuz? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.